Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün nasılsınız? Bizleri soracak olursanız bizler de iyiyiz elhamdülillah. Bugün eşim gördüğünüz gibi bostanla uğraşıyor. Ispanaklar çok sık e, bitmiş, çok sık olmuş. Onları seyrekleştiriyor. Ayrıca otunu topluyor, otunu seçiyor. Bu arada da tavşanımız Bıdık otlanıyor gördüğünüz gibi.
Bıdık yardım ediyor dedeme.
Evet. İsmail kolay gelsin.
Koyun gibi ya, yaylıyor bak.
Alıştı alıştı. Öbür bıdık nerede?
Öbür, öbürü tarçın. O da kahverengi.
Hı, onun adı Tarçın, bu bıdık mı?
Evet. Bu benim eski tarçınım var ya.
Hı. Aa, korkacak korkacak kaç, kaçacak şimdi.
Ama tutamıyoruz. Çok hızlı kaçıyor.
Evet.
Tavşanımı görüyor musun?
İsmail abi hava Mart, Nisan gibi abi değil mi? Yenge merhaba. Yine şeye mi atıyorsun <laughs> tavşanı?
Aynen aynen aynen.
Bir tane miydi iki tane? Sanki başka
İki
Bir tane daha
bir tane daha vardı.
taneydi.
var.
Bir tanesi de kahverengi.
Değil mi? Öyle kahverengi görmüş. Ankara'dan gelen kahverengiydi herhalde.
Evet. Bu da benim.
Ee, o Hollanda.
İsmail abi çok kazarlar bunlar sağa sola ama.
Yok.
Yo, bir şey yapmıyorlar.
Yapmalar mı? Zarar yok mu yenge?
Yok yok.
<laughs>
Berkant ne yapıyorsunuz? Eşin nasıl?
Vallahi yenge ne yapalım?
Burada mısınız?
Buradayız burada.
Sen çok kilo vermişsin ha.
Aman e, öyle de yenge. Kilo vereyim. Kilo yağ vereyim.
Vermişsin.
<laughs> Sağ ol yenge.
İyi, selam söyle.
Aleykümselam yenge.
Aha çıkacak.
Ay
Çıkamıyor. Çıkışı bulamıyor.
korktu ya. Korktu, eyvah gidecek şimdi.
Göndereyim mi?
Hayır hayır bırak bırak kalsın. E nereden girdi?
Buradan.
Nereden? O zaman orayı kapat, çıkmasın. Çıkacak yer bulamazsın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da bizim bıdık tavşanımız. Bunu ta kışın iki üç ay önce evvelinden aldık. E, bulunduğu yerden çıkmıyordu. Hiç çıkmıyordu. Kendisini bize göstermiyordu. Bize gözüktüğü zaman hemen kayboluyordu. Gö- göstermiyordu kendisini. İlk defa böyle çıktı. Biz de hayret ettik. Nasıl çıktı, nasıl buraya geldi. Şimdi de korkuyor.
İlk çekimini sizlerle paylaşıyoruz.
Yavaş yavaş alışmaya başlıyor.
Yani ilk çıktığını sizlerle paylaşıyoruz.
Evet, ilk çıktığı günü sizlerle paylaşıyoruz aynen.
Zeynep Ada.
Efendim?
Bak o topladığım var ya.
Evet.
Onları götür. Tarçına ver. Ha şunları.
Tarçına mı bıdığa mı?
Ha, tarçına.
Niye tarçın?
O çıkmıyor ya.
Evet, tarçın da çıkmıyor. Niye? Hemen söyleyeyim ben sizlere. O, o çok utangaç. Sadece o kafesinde bir iki saniye çıkıyor. Sonra tekrardan içeriye giriyor. Çıkıyor, içeriye giriyor. Ablamın
Dağlarına bırak ben beni vuram, ölüm gitmez zoruma yar.
Sarılarını yolda İsmail. Eyvah. Kaçmak için yer arıyor. Bizden korktu. Kaçıp yuvasına gitmeye çalışıyor ama gidemiyor. Yer bulamadı.
yuvasına gittiğini de sizlerle çekeceğiz.
Kaçmaya yer bulamadı.
Karnını da doyuruyor ha. Değil mi anneanne?
Evet.
Arkadaşlar ben de şimdi tavşanlara kafesleri çok kötü olduğu için yeni kafes yapacağım.
Nasıl yiyor şuna?
Aynen ya. Hadi orayı kapat.
Bırak bırak çıksın bırak.
Hayır çıkmasın ya. Kalsın orada.
Bırak ha orada yesin işte dur.
Elleme elleme çıkmasın. Orayı kapat Ada. Çıkmasın.
Yok.
Arkadaşlar bugün de hava bahar havası gibi çok güzel, çok güneşli.
Zaten bahara giriyoruz yavaş yavaş.
Evet. Evet bahara giriyoruz yavaş yavaş. Hmm, o sıcağı da bu arada hiç sevmiyorum. Bayağı sıcak. Bir yağmur yağsa da şöyle bir serinlese ortalık.
Ben çok severim. Ben yanmasını çok istemiyorum. Ben sıcağı çünkü çok severim.
Bu arada bıdık bıdık çıkmaya çalışıyor. Bıdık korkma bizden, korkma, rahat ol.
Ya çok tatlı ya. Çok seviyorum.
İlk defa çıktı, ilk defa yanımıza yaklaştı. Ama bizden habersiz gelmişti tabii. Biz de onu yakalayıp çekim yapınca o da korktu.
Anneanne gel çıksın kafesine gitme anını da koyalım. Gel bıdık gel gel gel.
Gitmeye çalışıyor ama gitmek için yer bulamıyor.
Gel. Bıdık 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 bıdık.
Çünkü etrafı çevrili. Nasıl girdi onu da bilmiyorum.
Buradan girmiş.
Açık mıydı o alan? Kapat o zaman.
Haydi buradan çıkar şimdi. Onu da çekeriz. Hemen zaten kafesine gidecek değil.
Evet, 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 evet.
Gel bıdık. Bıdık gel bıdık. Bıdık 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 bıdık.
Gel iki de sen şey yap da Zeynep'e da çeksin.
Bıdık. Bıdık.
Yorulduysan bırakabilirsin İsmail. Dinlen.
Ya şunu temizleyek de bak ha şunun gibi olacak.
Tamam İsmail, ben yemek yapıyorum. Şu an gelemem. Şu an sıcak.
Aha anneanne.
Serinlik çökünce tekrar devam edersin.
Ne serinliğinden bahsediyor.
E, ilkindiye doğru yap. Şu an güneş.
Dizlerim ağrıyor.
Tamam İsmail, sonra yaparız, bırak. Yorulduğun yerde bırakacaksın. Yorulduğun yerde bırak.
Anne tavşan dedeme yardımcı oluyor. Sarı otları yiyor.
Baktı evlatlarından hayır yok, tavşan mı? Destek oldu.
Bakın arkadaşlar, bunlar bizim bostanlarımız.
Ama bıdık beyaz.
Bunları eşim dikti.
Gel.
Ama ıspanak çok sık olduğu için o olmadı, büyümedi. Onları seyrekleştiriyor eşim.
Anne bak.
İnşallah büyüdüğü zaman çörek yapıp yiyeceğiz.
Anne. Orada bak anne.
İsmail komşular gittiler mi, yandaki komşular?
Aa, tavşana bak, çok tatlı.
Her gün geliyorlar mı İsmail komşu?
Hmm.
Hiç göremiyorum.
Ya yakalattırmıyor ki kendisi.
Ben işimi bitiriyorum. Görüşeceğim vakit komşular gidiyor.
Baba İsmail al biraz da ben yapayım.
Ay İsmail tutana kadar İsmail onları yapar daha iyi. Arzu.
Tavşan da çok tatlıymış ya.
Evet, çok tatlı.
Öbürü ama çıkmıyor yerinden.
Gel.
Bu da ilk defa çıktı.
Yok kızım, akşamları çıkıyor.
Ama buraya kadar gelmiyor Arzu.
Alıştı bence.
Arkadaşlar korkuyor. Maydanoz çok, maydanoz